Evet, yağmur yağdı. Bahçemizi topladık ama çamurun içinde şöyle ürünlerimizi de gösterelim. Hava yine atıştırmaya başladı arkadaşlar.
Domatesin.
Şöyle bir kovada domatesimiz var. Semaveri tulumbadan dolduralım. Yağmurlu havada çardağımızda bir çay demleyip karnımızı doyuralım. Semaverimizi yakalım. Çayımızı demleyelim. Ateşle bu arada duyuluyor mu bilmiyorum ama gök gürlüyor. Yağmur bir yağıyor, bir açılıyor, bir yağıyor, bir açılıyor. Yağmur açıldıkça biz de bahçemizi topladık. Fazla ıslanmadık. Şimdi yağıyor, karnımızı doyuralım. Burası 10 numara bir mekan. Hayat çok güzel. Tabii böyle doğal ortamları sevenler için diyorum. Yoksa herkes için değil. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur da halimi görmez. Kan dolar yüreğime, gözyaşım dinmez.
Çayımız demlendi. Dolduralım. Çayımızı içelim.
Bunu kendime koyayım. Demli oldu. Buyursunlar efendim. Benim saçlar iyi değildir ya.
Evet, soframızı kurduk. Aç olan buyursun.
Evet, tarlada yağmur altında yemek böyle oluyor.
Bahçe kapımızı kapatalım. Bahçe kapımız 4 metre 40 santim. Her kanadı 2 metre 20 santimden oluşuyor. Bunu bilerek büyük yaptık çünkü kamyon girecek, traktör girecek içeriye. Her zaman sağa sola çarpıp kırmaması için büyük tuttuk. Rahat olsun diye. Kilidimizi de takalım. Allah'a emanet bırakalım. Malzeme çok olduğu için profile takıp bu şekilde taşımanın yolunu deniyoruz.
Haydi bakalım.
Biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Yerler çamur, git gel yapmamak için arabaya tekrar bir kere de götürmek lazım.